Beyler bayanlar, öncelikle hepinize selam. Ee, bu videoda head on'un bokunu çıkartmak üzerine bir build ile geldim. Ee, arkadaşlarımla birlikte S W F olarak bunu deneyeceğiz. Ee, bu build'i hemen öncelikle bir anlatayım. Vigil var. Bu sekiz metre içindeki arkadaşlarınıza ve size e, yorgunluk efekti vesaire efektlerin yüzde yirmi daha hızlı kaybolmasını sağlıyor. Yani bu sayede head on'u sürekli katile spamlayabileceğiz. Head on'u zaten biliyorsunuz, dolaba girdiğinizde bir anda çıktığınızda e, katile stun atıyorsunuz. Quick and Quiet'ta e, dolaba hızlı girdiğimizde ses çıkartmamamızı sağlayacak. Yani kombine için. Iron Will de tabii ki de yaralıyken ses vermememizi sağlıyor ki dolapta olduğumuzu bilmesin katil. Ee, dediğim gibi bu, bunu e, S W F olarak arkadaşlarımla deneyeceğim. E, hatta bir tanesi de o da benim gibi YouTube'a video çekiyor. Ona da aşağıdan destek olup abone olabilirsiniz. E, teşekkürler. Oyun içinde görüşürüz. Bay bay. Tam Bloodlust geldi. Oğlum kim başlamadan?
Yani.
Emir tabii ki. Fener tutuyor ya.
O, Şuradan doğru.
Ben Sprint Burst'a alışmışım ya.
Emir.
Koşmuyor.
Ben
huntrees Cut.
huntrees. Hmm.
Gen'i patlatalım, buraya gelsin.
Tabii güzel mi?
Ha, geliyor, ben dolaba giriyorum Killer Shack'teki.
Bir.
Aa, gelmedi.
Dur dur bekle. Oğlum görmüyor mu amık? <laughs> Rank yirmi kör.
Ben direkt bir jendeyim ya, bitireyim bunu.
Tamam dur dur geldi geldi. Şşt, Emir. Bak bak.
Killer Shack dolabındayım ben.
Ben de buradakindeyim. Gel. Buraya getir, buraya getir. Gelmiyor ki. Bak. Aynen. Oğlum adam biliyor ha. Ya da bilmiyorum. Orada değilim şu an.
Nereden anladın ki?
Nereden anladı harbiden hiç bilmiyorum. Yok ya, bunu şey yaparız. Alırız. Gir buradaki dolaba gir.
Ben de geleyim bak.
Gir.
Dur.
Gözükme gözükme. Oğlum ne yaptın?
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Tamam tamam.
İş bende, o iş bende.
Oğlum.
Tersten git. <chuckles>
Tersten getirdik ama. Lan huntrees şaka mı yapıyorsun? Gördü. Kanka bu sanırım sadece head on'a çalışmış katil. Tamam buradan getiriyorum, getiriyorum bu
Tamam ben de gireceğim.
Do yap
taraftan. Hayır hayır dolu dolu
Ha, sen mi varsın?
<unintelligible>
dolu dolu. <laughs> Dolu.
Allah.
yap.
Tamam getirdim.
Merhabalar.
<laughs>
Kanka dur dur dur. Şşt. Girdim girdim girdim.
Vurmadan çıksana.
Kanka ne bileyim o kadar şeyde işleyeceğini sanmıyordum ya. Var mı başkası?
Tamam dur, yapma
Ben, ben
Yürüyeyim de.
yapma, bokunu çıkartma, tamam kulağım acıdı.
geliyorum. Dolap, dolapta bir...
Ha, öyle.
Ay.
Bende.
Flash save. Oğlum ama.
Ama bende dedim.
Bırakmıştım. Sen bak, benim, benim işim ki.
Ama bende dedim. Ama bende dedim.
Sen de dedin de benimki işlemedi ki adam.
Tamam tamam blok blok blok.
Yapamadın sen.
Dedi. Nasıl?
Blok
İşledi.
Tamam.
tamam bu düşürdü ya. Hasar yeme, hasar yeme boş.
Benim postum daha rahattı ya.
Var mı head on olan?
Benim dolaba gireyim şuraya.
Gir gir gir, base'dekine gir. Kanka üç kişi yapmasaydık keşke amına koyayım. O ne?
Ben dolaptayım, dolaptayım ben dolaptayım. <laughs>
Çık çık çık.
Bırakmayın birbirinizi, dikkat edin.
Ama amık toksikler. <laughs> Dur dur hayır. Öldüm.
Aa, bir sayısı atacak.
Bende bende bende.
Diyeceğim Esma'daki de sayısı var.
Ne asılmadı ki ama. Hadi ulan.
Bak yap.
Neyse tamam şunu yap şunu yap. Yeter.
Aldım ya.
Ben de head on geldi.
Şeyini bitirelim bari.
Kanka burayı artık çözdü. Başka yere gidelim bence.
Beni gör.
Siktir.
Hayda.
Aldı beni.
Helal.
Nice.
Tam base. Girdim, buradayım. Kam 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 kam.
<laughs>
Girdim ben. Ben de girdim. <laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Salak. <laughs> Baltasını da hazırladı. Tamam birimiz de gen yapsın amına koyayım.
Oha.
Ah.
Oy. Tam Fener yapar. Ama birinizden biri yapsın ama. Bak ikiniz aynı yerdesiniz.
Ben ben bek bende.
Emir'i gördü. <laughs> Tamam Emir'e.
Bende bende bende.
Nice.
E, dolaba gireceğim, dolaba gireceğim. Getirirsiniz buraya.
Tamam biriniz de gen yapın.
Dolaba girdim geri. Geliyor musunuz buraya? <laughs>
Kanka adam aynı stun'ı yüz kere yedi amına koyayım.
Dur bir geldi.
La gidiyor dolaba bakıyor bir de, yazık ama. <laughs> Bak bak şşt, beni görüyor musun?
Çık.
Buradaki buradaki dolaba gel. Biriniz buradaki dolaba gelsin. Çabuk.
Neden olsun gitsin oraya.
Onu açtı. Dur. Öldü ama. Tamam gir gir gir. Dolaba.
Ya ulan. Oha ama kaç kere ıskalayabilirsin? Dolabın önüne sürünsene Allah aşkına, dolabın önüne sürün.
Dolap açarsa.
<laughs>
Bak şimdi dolabı açmak için space'e bastığında dolaptan çıkacağım, bir yazı alacak.
Evet.
Mal ama bu, o yüzden olmadı.
Dur. Gel. Tamam sen gen yap. Bir... Emre sen gen yapıyorsun.
Jendeyim ben şu an.
Okey. Şunu bitirelim bir. Yıllanalım. Dolap var mı orada?
Emir alsın yapayım.
Abi vallahi boşluğa vurdu ya.
Aldı. Şşş.
Erken bastım. <laughs> Zıp çık çık çık. Çıkmadı.
Getir lan, getir, buraya getir.
Erken bastım erken.
Buraya getir. Dolap save.
<laughs> Ne yapıyor bu? Tamam. Çok güzel. Tamam.
Dolap save. <laughs>
Erken bastım Fener'e.
Oğlum orada var ya katliam çıkacak. Balta çek bu.
Base'deki dolaba sokayım mı yine? Gireyim oraya.
Reis değil de.
Şu dolapta bir, dolapta biri var mı dolap?
O dolapta var mı?
Yok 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 boş. Şeyde var, arkadaki dolapta var.
Bir yüz var.
Arkadaki dolapta Emir var.
Ben
Oğlum ne yaptın?
bak izle. Tamam bak dur.
Hadi bakalım. <laughs>
Tamam. <laughs> Girdim şimdi.
Tamam şimdi oradan bir stun. Tamam bir de bu tarafa getir.
Çık çık.
Oğlum biliyor biliyor. Tamam diğerine gireceğim şimdi, çekil. Emir, Emir'in çıktığındayım.
Dur
<laughs>
Kanka o kadar belli etmeyin amına. <laughs> Nasıl siktir ya.
Ben de Emir'den sonra çıkan kişinin yerindeyim.
Öldüm. Of.
Getir getir, bu dolaptayım.
Ben bu arada atamadım, benim head on duruyor hala. <laughs> Sonra
<chuckles>
şuradayım abi. Paletin devrili olduğu dolaptayım. Gördü galiba ama benim giriş, girişim
Galiba o kadar da belli etme.
Tamam, ben de şu an.
girişimi görmüş olabilir. Oğlum adam bile bile yiyor zaten. Lan ne yaptı? Çık çık çık. Dur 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 şu jeni bitirelim ya.
Balta almak için gelirse kafasına vururum bunu.
Soydan.
Gel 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 gel.
Tamam bak, e, diğer taraftayım.
<laughs> Dolap açmak.
Bu taraftayım.
Bu mu?
Hayır hayır. O değil. Tamam Emir de Emir girdi o dolaba şimdi.
Benim de geldi.
<laughs> Abi çok bullying ya. Son çene oturun biriniz. <laughs> Son çene.
Dur şimdi ben giriyorum. Şimdi de ben giriyorum.
<laughs>
Getirin buraya.
Nerededir? Aha burada.
Neyse ben gidiyorum cenade takılın.
Şş, bak balta aldığı dolap var ya. Oradayım. Emir Emir ikisine de çek. Sırayla. Ulan düştü amına ki. Gir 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 oraya gir. Niye çıktın?
The flash save için. Ölecek o.
Ha.
Sürün oğlum.
Bitiriyor mu Emre?
Kal orada, kal orada, kal orada, kal orada. Sardı.
Hadi yap onu. Tamam şimdi kaç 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 kaç. Son jen bitene kadar hayatta kal.
Heal'lana
Katil kör am.
ee, buraya gelecek ama. Tabii gelir.
Yo <laughs> gelmiyor. Oğlum nereye gidiyor? Orada hiçbir şey yok amına. <laughs>
En azından bir tane cana gelse. <laughs> Bir de ben de heal'layayım.
E, heal'layamayız.
Bana...
Allah cezanı. Çek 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 çek. Tamam hemen her dolaba girin abi. Her dolaba girin.
Paletin yan...
Az
Hayda.
Aa, neyle?
siktir.
<laughs> Totem.
Aç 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 aç, siktir et siktir et siktir et.
Totem kır.
Dur dur ben kurtaracağım onu. Sürün sürün sürün.
Tamam totem arıyorum. Totem arayacağım ben. Kaçmayalım ya hemen.
Bu dolaptayım.
Ne bu?
What? Ne?
Eyvah. <laughs>
Dolabı açtım. Aldı. Hadi. <laughs> Sarar. Yes. Jeez, oh my god. Lan niye fulllemedin recover'ı? Şş, dolap. Dolaptayım. <laughs>
Totem bulamadım ya.
Geride kaldım da yani ne bileyim direkt alacağını.
Öldü mü?
Hayır.
Şu kapıyı bir bekle.
Flashlight bit... Ne?
Hasar alma, hasar alma. Yılanalım gel. Sen
Kapıdayım.
bekle, medkitle sarıyorum. Bize geliyor, al al al.
Aldım aldım aldım.
Şş, soydan dolaptayım, dolaptayım.
Dur bekle.
O spot, spottaki dolaptayım ama paletin yanındaki değil.
Tamam.
Yapma. Şş, uzak. Uzağa.
Sürün.
Ha.
Sürün.
<laughs> Anlamadı. Anlamasın diye yaptım zaten.
<laughs> Aynen almaya çalışıyor.
<laughs>
Soydan sıçtık.
Yok yok. Orası bende.
Gelmiyor mu?
Dur.
Tersin.
Kanka beni...
<laughs>
Bir şey. Mami karga geldi.
Karga artı. Ha.
Mami karga geldi.
Kanka git. Gelmiyor ki dolabın önüne.
Dolabına ne bilerek gelmiyor herhalde.
Çık artık head on işlemeyecek.
Ya sen kaçma diye. Yani.
Head on işlemeyecek. Karga geldi.
Aa öyle mi lan?
<laughs>
Ha siktir. Abo. <laughs> Tamam yeter yeter.
Yapma yapma.
Hayatının en kötü şeyini yaşattık adama. <laughs>
Puanlara bak. <laughs> Eyvah.
Hadi bakalım.
Kızıl orman. Hile. Hileye bak.
It's, it's on. Dın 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 dın. Şimdi nerede? Oğlum bu map değil ki orası.
Legacy'ler kes.
Var var bu map'te. Var mı?
Plague, ama bu plague'in haritası değil.
Evet de var olması lazım. Nerede?
Nerede? Baba.
Ben gittim ben git.
Tam diye ananı sikeyim.
<laughs> Getir getir getir.
Çekil.
<laughs>
Tamam ben de buradaki dolaptayım.
Lan.
Lan bu ne am- E, dolu çıktı bu.
Lan. Tamam dolaba girdim görmedi <laughs> abi. Dolaptayım ben görmedi ama.
Tamam git oradakine.
Buraya gel buraya gel.
Ben buradaki dolaba girdim tekrar.
Bu mu?
Buradayım buradayım.
Dolu mu bu?
İkisinde de, ikisi de var, ikisi de var, ikisi de var.
Dolu dolu. Emir sağa getir Emir. <laughs>
Tamam oradakine bir daha attırın.
Geliyor geliyor.
Şimdi ben buradayım gelin.
<clears throat>
Bu?
O boş, o boş.
Tamam ben girdim buna. Biz Mami'nin attığındayım.
Ha siktir bana geldi lan.
Buraya gitsene Mami. Gel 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 gel.
Öleceğim.
Dur ben sendeyim Mami.
Ölmedim. Girin abi o dolaptan birine.
Öbür dolaptayım ben yine ilk dolaptayım.
<clears throat> Kanka bu. Tamam ben size çevireceğim.
Mami'nin palet devirdiği şeydeyim. Mami paleti devirdiğin dolaptayım.
Tamam getireceğim getireceğim. Tamam ben ona getireceğim, sen de şeye götür. Çık çık çık.
Çıktım ben dolaptan gelmiyorsunuz.
Buna, burada da var bir tane. Tamam gel şuradakine gir sen de Emre.
Neresiniz siz? Çekti misiniz?
Tamam burada burada hemen, hayır yanındayız.
Yok buradasınız.
Gir abi bir dolaba. Düştü. <laughs>
Yani. <laughs> Tamam.
Ulan save. Hadi.
Sen de.
<laughs>
Helal sana öğrettiğim gibi.
Gir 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 hemen bir yere gir.
<laughs>
Tamam sol, soldakine
Beyler bende.
getir buraya getir.
Şu an getir tamam.
Şu dolaba girsene, bir dolap save atayım Mami gel. O değil, o değil, o değil, onu
Burada buraya.
Tamam buradan da yaparsın, buradan da yaparsın.
tamam yaparım.
Gördü ki.
Tamam e Emir yapıyor, Emir yapıyor.
Çık. Yok bende, bende, bende.
Neyse.
Sardı.
Tamam buraya getirin buraya. <laughs>
Tamam bak orada a, şuradakine girdim. Asiktir ses çıktı. <laughs>
<laughs>
Salak. Abi inanılmaz.
Ee, çok yazık ya.
<laughs> Emre neredesin?
Dur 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 şimdi tekrar. Aynen.
Tamam buraya da girdim.
Tamam dolapın da gelmediniz bir türlü. Ha gel gel gel.
Tamam tamam burada oraya gir getireceğim. Buradan sonra. Kanka adam korkuyor amına koyayım. <laughs> Tamam tamam gel buradakine gel. Getireyim.
Mami senin attığına girdim de uzaksınız.
La beni görmüyor ki.
Gelse
Adam kaçtı amık.
<laughs> görmez oldu.
Neyse gel heal'lanak.
Tam görür şimdi, sizi görürse gelir ya o.
Anam geldi gir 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 gir.
Girdim de süresi var daha. Tamam gel gel gel.
As.
Lan olmadı. <laughs>
Tamam vuramadı vuramadı vuramadı. La sevi bebeleri you know.
Aa mesafe mesafe uzak kaldı ya. Tam dolaba süreyim, dolaba girsin biriniz, dolaba süreyim.
Aa.
Çaktırmadan girebilirsiniz yer.
Ah.
Çaktırmadan gir, tamam tamam.
Tamam çekin çek çek.
Dolaba mısın şimdi var ya.
Kanka biraz arkanı dön de biraz uzağa git, dol dolabı açabilir seni alacak yani yanlışlıkla.
Bence bu katil. Heh.
He, aynen öyle kal.
Hayda tam beni alsın beni. Gel beni al beni. Hayda. <laughs>
Tamam tamam.
Aha.
İçine gir, dolabın içine gir, dolabın içine gir.
Ben alırsa
Bak şimdi dolap...
Giremem şu an şey yok.
seni alabilir, seni alabilir. Yanlışlıkla beni, beni alırken yerden <laughs>
Oğlum alsay birini artık.
beni Emir'i alacak. Aldı Emir'i.
Ha. Tamam yıllayayım o zaman ben sana.
Dön dön.
Aa, blok yapar mıyız acaba? <laughs> Karıştım.
<laughs>
<laughs> Kanka jen jen. Tamam boku çıktı, jen yapalım lazım.
Da dart çalışmadı.
Hadi.
I got you fam.
<laughs> Asiktir.
Geç, geç oldu.
Aa, olmadı.
Soydan.
Gel bu jeni yapalım ya.
Üzdü.
Yo erken tam timing tuttum da eğim alamadım herhalde.
Ben de ben.
Olsa da çok sallayacağını düşünmüyorum.
Dump tech bitch.
Sen de, sen de mi hala soydan?
<clears throat>
Evet.
Dur. Kaldırsın save yapayım ya.
Dolap var mı lan burada? Gel gel base'deki jene gelin.
Hayda.
<clears throat> Lan. <laughs> Ne yaptım?
<laughs>
Aynen.
Emir de asıl söyleyecek bundan sonra.
<laughs> Sürün.
Hayda.
Öyle lan.
Emir düşerse asarsa bitti. İyi yaptı bari.
Light. Tamam hadi. Tamam gidin gidin hadi.
Gir şu dolaba.
Jene gidin jene. Sikeceğim dolabını. <laughs>
Dur abi giriyorum ben. Ay bak vurdun. <laughs>
Salak.
Ha, Quick and Quiet'ımı harcadım dur.
Tamam ben buradaki... Ha siktir. Çek çek çek. Gir, girdin mi? Tamam. Ha ne yaptın?
Neyse ben giriyorum.
Önüne çıkacak. Tamam.
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs>
Ben varım doğada, ben varım.
Kanka öleceğiz burada hepimiz amına koyayım. Dur lan, tamam git şimdi git git. Aa siktir ne?
Ben girdim o dolaba.
Ben gördüm.
<laughs> Tipe bak.
Ha, geliyor geliyor. Dolaptan oradan geliyor.
Kanka yemez.
Gel yedi yedi.
Yaklaşamıyor dolaba korkudan.
Hayda Emir düş.
Emir.
<laughs> Bir dakika. Geber ya.
Yıla yıla ben doksanda kaldım.
Dur Emir ölecek.
Tamam beni düşürdü. <laughs>
Acı ben dolaba giriyorum.
Aynen bak vurdun.
Ben dolaptayım.
Emir alırsa ben de ölür bu arada. Emir dolaba sürüsün bari. Alırsa en azından. İşini garantiye alsın.
Orospu çocuğu. Çık çık.
<laughs> Aha lan.
Abi.
Soydan düşerse öldük ya.
Düşe.
Gir oğlum dolabın içine. Aç dolabı. Ananı. Dur bak şimdi. Dolabı açacak. Ben space'e basacağım.
Ha.
Seni alacak. Sonra dolaba bak.
O sik- Ya amına koyayım.
Gel gel benim full, benim full gel gel.
Dolaba baktı.
Benim full.
Dolaba baktı.
Soydan var ya.
Hay
Benim full. Benim de full.
Onu onu yap.
Timingle alakalı değildi. Dolaba doğru baktığı için alamadım.
Hayır hayır zaten onu yapsaydık.
Benim full, benim full.
Tamam hadi git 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 tamam.
E, dolaba giriyorum dur ben.
Ya bir dolabına sokayım.
Son bir kez daha atayım.
Öleceğiz şurada.
Emir seni öldürürsem ben bu oyunum bak. Sana Emir ölüyor bu.
<laughs>
Emir bu oyun ölmezse var ya. Beni bir o da beni düşürdü.
Ben gittim abi.
Sen ağla. Ben seni ağlatacağım birazdan, bekle sen.
Ay yapacağınız işi.
Dolaba git, dolaba git, dolaba git bak, dolaba bak. Wraith dolaba bak. Bekle sen. Lan buradan gelmiş lan. Abi şaka mı bu? <laughs> Tahta varmış orada, görmedim.
Lan. Tahta.
Adam almıyor ya bu arada. Yani.
Amına koyayım.
<laughs>
Of. Asiktir ya. <laughs>
Dolaptan da yılla ben artık ya.
Bunlar, bunlar hep Emre'nin yüzünden bunlar hep.
Abi çok abarttık. <laughs>
Herif almıyor lan. Ha gördü onu, gördü onu, gördü.
Yerde öldü yerde öldürecek.
Karşıya gelecek, karşıya geçecek.
Biz oradan geliyor.
Ben fullemedim.
Gel beni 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 beni.
Aha öldü.
Ha, çok güzel,
Ya biz
<laughs>
çok güzel.
Abi o da bize yer, yerde öldürtmesin.
Çıkmasaydı. Çıkmasaydı.
İşkenceydi.
Lan ben öldüm yerde, what the fuck.
<laughs> Aldı beni aldı. No.
Senin ilk mi Mami?
Yok.
Ben şimdi sana yüzde dört attırıyorum cenabet şansımı. Rezal yüzde dört attı.
İlk, ilk değil ki amık.
Değil mi? İlk
Hayır. Hayır iki.
farmladık mı seni aga?
Hmm, aldın ya beni direkt.